Bugün insanlık tarihinin akışını tamamen değiştiren o inanılmaz icadın, yani çivi yazısının hikayesine dalıyoruz. Her şey basit bir muhasebe ihtiyacıyla başladı ama sonunda koca bir medeniyetin temelini attı. Geçmişten İleriye kanalımıza hoş geldiniz. Hazırsanız bilginin kafatasımızın dışına nasıl çıktığını ve kile nasıl kilitlendiğini hep birlikte inceleyelim. Hadi şöyle bir düşünelim. Antik Uruk şehrindesiniz. On binlerce insan, karmaşık bir ekonomi, tonlarca tahıl, binlerce hayvan ve bütün bunların kaydını aklınızda tutmaya çalışıyorsunuz. İmkansız değil mi? İşte o dönemde yaşanan tam olarak buydu. Adeta bir veri patlaması. Ve insan hafızası bu yükü artık kaldıramıyordu. Bu bilgi krizini çözmek zorundaydılar. İşte bu ihtiyaç tarihin ilk harici bellek denemelerinden birini, yani insanlığın ilk sabit diskini doğurdu. Karşınızda Bulla sistemi. Aslında oldukça zekice bir yöntem. Şöyle işliyordu. Diyelim ki bir tüccar on tane koyun gönderiyor. Bu on koyunu temsil eden küçük kil sembolleri, yani tokenları alıyor. Bulla dediğimiz bu içi boş kil topunu içine koyup ağzını kapatıyordu. Alıcı da malı teslim aldığında topu kırıp içindeki sembollerle gelen malı karşılaştırıyordu. Bu tarihin ilk fiziki muhasebe kaydıydı. Resmen bir irsaliye. Ama bu sistemde çok temel bir sorun vardı. İçinde ne olduğunu anlamanın tek yolu kaydın kendisini, yani o kil topu kırmaktı. Düşünsenize, bir kaydı okumak için onu yok etmek zorundasınız. Bu pek de sürdürülebilir bir yöntem sayılmazdı. Ve işte tam o noktada o meşhur aha anı yaşandı. Bir süre sonra Sümerli bürokratlar bullayı kırmadan içinde ne olduğunu anlamak için top henüz ıslakken içindeki sembolleri topun dış yüzeyine basmaya başladılar. Ve çok geçmeden akıllarına şu geldi. Yahu eğer semboller zaten dışarıda yazıyorsa içerideki sembollere ve hatta topun kendisine ne gerek var? Sadece üzerine işaretleri bastığımız düz bir kil tablet işimizi görür. İşte bu an inanılmaz bir zihinsel sıçramaydı. Veri artık fiziksel bir nesne, yani bir token değil, soyut bir temsile, bir işarete dönüşüyordu. Bu resmen tarihin ilk dijitalleşme eylemiydi. Fiziksel dünyayı alıp sembolik bir düzleme taşıyorlardı. Tamam, bu resim yazılar, yani piktogramlar muhasebe için bir süre işe yaradı. Ama medeniyet geliştikçe yeni bir sorun kapıyı çaldı. Beş koyun çizebiliyordunuz, peki ya güven gibi, anlaşma gibi soyut fikirleri nasıl çizecektiniz? Ya da daha önemlisi, bir insanın ismini nasıl yazacaktınız? Ve Sümerlerin dehası burada bir kez daha devreye girdi. Rebus İlkesi. Bu, yazının seyrini sonsuza dek değiştiren dahice bir hackti. Fikir şuydu, bir işareti artık neyi temsil ettiği için değil, o kelimenin ses değeri için kullanmak. Kulağa biraz karışık gelebilir ama aslında çok basit. Harika bir örnekle açıklayalım. Sümerce'de ok anlamına gelen kelime T diye okunuyordu ve kolayca çizilebilen bir sembolü vardı. Buraya kadar her şey normal. Şimdi sıkı durun çünkü Sümerce'de hayat anlamına gelen kelime de tesadüfen aynı şekilde, yani T olarak telaffuz ediliyordu.
Böylece bir katip çizmesi imkansız olan hayat gibi soyut bir kavramı yazmak istediğinde çizmesi çok kolay olan ok sembolünü kullandı. İşte bu devrimdi. Yazı artık sadece nesnelerin resmini çizmek değildi, konuşmayı yani sesleri kaydetmekti. Bu ses tabanlı sisteme geçiş tabii ki hız ihtiyacını da beraberinde getirdi. Islak kile tek tek resim çizmek çok yavaştı. Kâtipler zamanla ucu yontulmuş bir kamışı kile bastırarak çok daha hızlı yazabildiklerini fark ettiler. Bu kamışın bıraktığı izler de çiviye benziyordu. Böylece piktogramlar yavaş yavaş yerini o bildiğimiz soyut köşeli işaretlere yani çivi yazısına bıraktı. Peki bu yeni ve güçlü teknoloji toplumu nasıl etkiledi? Sanılanın aksine bilgiyi herkese yaymadı. Hayır, tam tersine yeni ve son derece güçlü bir elit sınıf yarattı. Karşınızda kâtipler. Çivi yazısını öğrenmek öyle kolay bir iş değildi. Yıllar süren yüzlerce karmaşık işareti ezberlemeyi gerektiren çok zorlu bir eğitimdi bu. Eğitimin verildiği Edubba denen tablet evleri tarihin ilk okullarıydı ve o dönemin kayıtlarına göre öğrenciler sürekli dayak yiyordu. Bu zorlu eğitimden geçen kâtipler de haliyle devletin, ticaretin ve dinin beyni haline geldiler. Bilgiye sahip olan güce de sahip oluyordu. Unutmayalım, her şey aslında son derece sıradan, son derece pratik bir amaçla başlamıştı: muhasebe. Ama bu basit icadın sonuçları modern dünyanın ta kendisini şekillendirecekti. Buna en güzel kanıt en eski Sümer tabletlerinin içeriği. Bu tabletlerin yaklaşık yüzde seksen beşi ne anlatıyor dersiniz? Şiirler mi, efsaneler mi? Hayır. Bira stokları, arpa borçları, mal alacakları. Evet, yanlış duymadınız. Tarihin en büyük icatlarından biri olan yazı, şiir için değil, bildiğiniz muhasebe için icat edildi. Ancak Sümerler bira fıçılarının ve tahıl çuvallarının hesabını tutarken aslında farkında olmadan geleceğin kapılarını aralıyorlardı. Bu pratik icadın yarattığı potansiyel, icadın kendisinden çok daha büyüktü. Yazı sayesinde artık neler mümkündü biri düşünün. Sözlü kanunlar yerine kalıcı hukuk metinleri oluşturulabildi. Gılgamış gibi muhteşem destanlar yazıya geçirilerek ölümsüzleşti. Krallar kendi zaferlerini, kendi tarihlerini yazmaya başladı. Ve gökyüzü gözlemleri nesiller boyu kaydedilerek bilimin temelleri atıldı. Çivi yazısı o kadar başarılı ve esnek bir teknolojiydi ki tam üç bin yıl boyunca kullanıldı. Sümer dili konuşulmaz olduktan sonra bile Akatlar, Babilliler, Asurlular, Hititler gibi bambaşka dilleri konuşan medeniyetler bu yazı sistemini kendi dillerine uyarladılar. Bu bir teknolojinin ulaşabileceği inanılmaz bir başarıdır. Ve her şey gelip şu düşünceye bağlanıyor. Bugün attığımız her e-postada, okuduğumuz her satırda aslında binlerce yıl önce Uruk'ta bira fıçılarının hesabını tutmaya çalışan o isimsiz katibin pratik zekasının mirası var.
Bu da bizi şu heyecan verici soruya getiriyor. Sümerliler basit bir muhasebe sorununu çözmeye çalışırken farkında olmadan dünyayı değiştirdiler. Peki bizim bugün sıradan gördüğümüz hangi teknoloji, hangi araç geleceği şekillendiren bir devrimin tohumlarını taşıyor olabilir? Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.